Dostlarım, hepinize günaydınlar. Yeni bir gün başlıyor. Bugün Ay Akrep Burcu'na geçti. Akrep Burcu'nu pek sevmediği için biraz zorlayıcı şartlar oluşabilir. Biraz değiştirici, dönüştürücü, biraz her şeyin böyle uçlarda yaşandığı, hayata biraz siyah beyaz bakıldığı anların içinden geçebiliriz. Bugün özeline baktığımızda ayın birçok açısı var. Bu da yoğun bir gündemin içine gireceğimizi gösteriyor. Hareketli bir günün içindeyiz. Öncelikle öğleden önceki saatlerde Merkür Ayın güzel kontağı hayatımızda iletişime dair güzel aksiyonlar almak anlamında faydalıdır. Ne olabilir bunlar? Her türlü toplantı, görüşme, yazışma, önemli konuşmalar için bu saatleri değerlendirebilirsiniz. Bu yaptığınız konuşmalar ve görüşmeler, hitabetiniz çok daha etkili ve güçlü olacaktır. Karşınızdakini ikna etmeniz çok daha kolay olacaktır. Hayatınızda değiştirici, dönüştürücü kararlar yine bugün öğleden önceki dönemde alabilirsiniz. Yine her türlü ticari faaliyet, reklam satış faaliyeti, eğitim faaliyeti için, sözleşmeler, anlaşmalar için, bir şeyleri satın almak için kullanabileceğiniz güzel bir zaman aralığı diyebilirim öğleden önceki zaman dilimine. Öğleden sonraya geldiğimizde ise ayın Satürn'e bir sert açısı var. Yani öğleden sonraki dönem biraz engellerle, problemlerle uğraşmamız gereken, sorumluluklarımızın böyle fazlaca gündeme geldiği, yapmak istediklerimizde gecikmeler yaşadığımız, kısıtlamalara uğradığımız, böyle sınırlarla boğuşmamız gereken, kurallarla boğuşmamız gereken bir dönem olabilir. Biraz böyle keyfimizi kaçıracak bir dönem diyebilirim öğleden sonraki dönem için, gün içinde. Burada biraz dikkatli olun. Çok fazla şartları zorlamayın. Akşam saatlerine doğru ilerlediğimizde ise bu sefer ayın Mars'ta çok güzel bir kontağı var. Ay Mars açıları enerjiyi yükselten açılardır. Zaten Akrep Burcu'nun da yönetici gezegeni olduğu için Mars, bu açı oldukça etkili olacaktır. Bu ikili kombinasyon önemli adımlar atmak için, hayatınızda güç, efor gerektiren konularda aksiyon almak için, kararlı ve iradeli şekilde bir şeylerin üstüne gidebilmek, onlarla savaşabilmek için size güç ve motivasyon verir. Bu anlamda harekete geçmek istediğiniz bir konu varsa mutlaka bu saatleri değerlendirin derim. Yani hiçbir aksiyonunuz yoksa da yine bu her türlü sportif faaliyet için bunu kullanabilirsiniz, bu enerjiyi. Yani yüksek bir enerji içinize dolacak diyebilirim. Yani onu artık siz nerede değerlendireceğinize kendiniz karar verin. Ama saatler ilerledikçe, gece saatlerine doğru yaklaştıkça biraz günü kötü bitiriyoruz diyebilirim. Uranüs'le Ay arasındaki karşıt açı hiç beklenmedik ani gelişmelere, olumsuzluklara yol açabilir. O yüzden gece saatlerinde biraz böyle esnek olmak, her şeye hazırlıklı olmak ya da çok böyle sıra dışı şeyler yapmamak, Çok böyle ani çıkışlarda bulunmamak faydalı olabilir. Yani sonuçları iyi noktaya gitmeyebilir. O anlamda gece saatlerinde biraz daha ne diyelim standart bir aksiyon tercih etmeniz sizler açısından çok daha iyi olacaktır. Gece saatleri çünkü beklenmeyeni bekleyin derim. Her türlü kötü sürprize açık olabilir. O anlamda dikkatli olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.